Merhaba arkadaşlar, bugün sizleri Bolu denilince akla ilk gelen Yedigöller Milli Parkı'na götürüyoruz.
Batı Karadeniz bölgesinde Bolu'nun kırk iki kilometre kuzeyinde yer alıyor. Kış aylarında Bolu Yedigöller yolu kapalı olduğundan ulaşım Mengen Yazıcık üzerinden yapılır.
Göle giderken yol üzerinde iki seyir terası bulunuyor. Dilerseniz bu teraslarda mola verebilirsiniz.
Atmaca Seyir Terası'ndan Büyük Göl'ün çok güzel göründüğü söyleniyor. Fakat artık ağaçlar terası çok kapattığı için biz gölü göremedik.
Alanda su içebilmeniz için birçok çeşme bulunuyor.
Buraya gelen insanların ve bizlerin de ilk anda aklımıza gelen soru, nasıl oluyor da bu dağa yaklaşık kırk kilometre tırmanıyoruz ve tepede bu güzellikte göller oluşuyor?
İşte bunun cevabı bu havza kayan kütlelerin vadilerin önlerini kapatması sonucu oluşan yüzeysel ve yeraltı akışlarıyla birbirine bağlı kuzeyden güneye bin beş yüz metre mesafede sıralanmış yedi tane gölden oluşmuştur.
Yedigöller ve çevresinin jeolojik oluşumlar ve buna bağlı olarak jeoturizm açısından da önemli bir bölge olduğu uzmanlarca tespit edilmiştir.
Yedigöller bin dokuz yüz altmış beş yılında milli park olarak korunmaya alınmıştır.
Ayrıca burada birçok mantar çeşidi de bulunmakta. Biz bir keşfe çıktık. Bulabildiğimiz mantar çeşitliliğini çok da derinlere gitmeden sizlere göstermek istedik. Yani normal rotadan sapmadan da bu mantarları görmeniz mümkün. Çok büyüleyici ve ilk defa gördüğümüz mantarlardı bunlar. Milli Park içerisinde bulunan göller Büyük Göl, Serin Göl, Derin Göl, Nazlı Göl, Kuru Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl'dür. Bu göller aralarında yüz metre yükselti farkı bulunan iki plato üzerindedir.
Yedigöller bilimsel inceleme ve araştırmaları içinde kuvvetli bir altyapıya sahiptir. Başta zambak, sıklamen, çiğdem ve orkide olmak üzere toplam iki yüz otuz altı adet bitki türünü içeriyor. Kamp için sadece Nazlı Göl ve Derin Göl'ü kullanabilirsiniz. Diğer göllerin etrafında kamp yapmak yasak.
İçeride bungalov tipte evler inşa etmişler. Tercih edenler burada da kalabilir fakat çadırda kalmaya kıyasla biraz pahalı kaçabilir.
İçeride çok fazla sayıda yürüyüş yolları bulunuyor. Orman içinde göller etrafında kamp kurabilir, piknik yapabilirsiniz.
Yaban hayvanlarından ayı, yaban domuzu, kurt, tilki, dağ kedisi, vaşak, porsuk, sansar, sincap, geyik, karaca, kurbağa ve tavşan gibi pek çok tür yer alıyor. Ve ördek, bıldırcın, yaban güvercini, ağaçkakan gibi yüzün üzerinde kuş türü de vardır.
Bütün bu özellikleriyle Yedigöller Milli Parkı tam bir doğa cenneti durumundadır.
Fotoğraf safarisi için en uygun zamanlar ise Nisan ve Kasım ayları arasıdır.
Yurdumuzun en güzel karışık doğal ormanlarına da sahiptir. Başlıca ağaç türleri olan kayın, gürgen, meşe, kızılağaç, akçaağaç, karaağaç, titrek kavak, sarı ve karaçam, köknar, yabani kiraz, ıhlamur gibi ağaçlar görülebilmektedir. Doğanın bize sunduğu renk cümbüşü adeta büyüleyici güzellikte. Her gördüğümüz türde daha çok şaşırdık. İlk defa gördüklerimiz de oldu, çok defa karşılaştıklarımız da oldu. Fakat hiçbir zaman doyamadık.
Nazlı Gölü gezerken arka tarafında harika bir yürüyüş yolu bulunuyor.
Birçok kişi burayı es geçip sadece gölün etrafını geziyor ama burası saklı kalmış bir güzellik. Yeni yerleri keşfetmeyi seven herkes vakti varsa buraları gezmeden diğer göllere geçmemeli. Küçük göl kuruyup içerisinde su kalmayınca bir çukura dönüşmüş. Bu yüzden artık adı Kuru Göl olarak geçiyor.
Gördüğünüz gibi Dilek Çeşmesi, Şelale ve Gülen Kayalar da bulunuyor. Kayalara baktık fakat gülen bir tarafını göremedik. O yüzden gülen kayaları çok da çözemedik. Ama yanındaki şelale görülmeye değer. Biz burada bir gün kalmanın yeterli olacağını düşünmüştük. Fakat doğanın bize sunduğu bu harika görünümler o kadar zengindi ki burada keşiflere çıktığımızda ve yürüyüşlerde çok fazla fotoğraflama yaptığımızda bize bir haftanın bile yetmeyeceğini anladık.